Paşalar, biz Akabe'ye döşenecek demir yoluyla alakalı bir hamle yaptık. Lakin içeriden sızdırılan bir malumatla fabrikalarımız patlatıldı. Daha sonra Fernandez Efendi'nin ray fabrikasını almak istedik. Mali borcu vardı. Bunu koz olarak kullanıp o fabrikayı alacaktık. Lakin yine içeriden sızdırılan bir malumatla borcu ödendi.
Hünkârım mazur görün. Anlamıyorum. Bir paşa nasıl olur da böyle bir işe kalkışır?
Verdiği söz sebebiyle olabilir paşa. Biraderine verdiği söz. Zülüflü İsmail Paşa bizim tertibimizden kaçıp bu bilgileri sızdırmış olabilir.
Belki de hünkârım, biraderi Murat Efendi'ye verdiği sözü yerine getiriyordur.
İçeriden bilgi sızıyor. Fernandez'in borcunu gelip Hechler ödüyor. Bu Hechler'ın Rusların elinden nasıl kurtulduğuna dair malumat da veriyor.
Nasıl kurtulmuş Hakan'ım?
Parayla. Hechler'a buraya gelmeden evvel bizimle baş edebilmesi için Beynelmilel monarşi tarafından yüklü miktarda para verildi. Bu öyle büyük bir paraydı ki Hechler'ı kim kurtarırsa o parayı da o himaye edecekti. Tahsin Paşa, Hechler'ın bankadaki paralarını araştırın.
Hünkârım, karşımızdaki güç, yani masonlar, parasız adamlar mı hiç aklım almıyor. Madem o kadar güçlüler, neden paraları yok da Hechler'dan medet umuyorlar?
Masonlar gücü sever paşa. Kardeşlikleri de bu güç üzerine kuruludur. Biz payitahttaki mason localarını kapattırdığımızda burada kurulmuş olan Büyük Rodos locası da kapandı. Artık Osmanlı'da masonlar olsa da teşkilatlı değillerdi. Büyük loca olmadıkları için de dışarıdan yardım alamıyorlardı. Dışarıdan yardım alamayanlara bir de biz darbe vurduk ki Akabe hamlesiyle bütün yabancı sermaye etkilendi. Lakin şimdi aralarına eksik üye katıldı ve büyük loca olup yüksek şura kurmak için şartları yerine getirdiler. Ahmet Celalettin Paşa, Hechler'ın cenazesine katılın. Bir gariplik var mı? Dikkatinizi celbeden bir şey olacak mı? Gözleyin.
Neyden şüphe ediyoruz Hakan'ım?
Hechler'ı biz öldürmedik paşa. Bu kadar yüksek mali güce sahip olan birini onlar da öldürmezler. İşin içinde iş var.